Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. 4 hafta önceden geldim. Arkadaşlar hemen de Brawl Stars oynuyoruz videom vardı. Onu izlemediyseniz hemen izleyin. Çünkü o da çok güzel. Ama birazcık uzun. Ama bak bu kadar çok uzun ya. Bak bu kadar çok uzun. 1 saat 30 dakika 10, 10, 17 18 saniye ne bilmiyorum işte o videomuz o kadar saat sürmüş. Niye o kadar saat yaptım bilmiyorum. Şimdi size çok önemli bir şey göstereceğim. Ama bakın. Ha bu arada neydi ya? Hadi bir şey bu arada. Mutlu seneler. Yılbaşına giriyoruz. Bugün saat akşam yılbaşına giriyoruz ve kopacağız, kopacağız, kopacağız ve öleceğiz. Şaka şaka, öyle değil, öyle değil. <clears throat> Kopacağız, kopacağız, öleceğiz, öleceğiz. Her neyse. İşte size bir şey göstermem gerek. Ve bakın. Bu ne arkadaşlar, bakın. Pardon, hiç tutuyormuşum. Bakın. Kar spreyim. Bunu aldık. Bakın size, bakın size. Böyle. Ve size son olarak da bir şey göstereceğim. Sakın gitme. Göstereceğim şey de şu. Dur, dur bir dakika. Sen şu an kanala abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve like atmadın mı? Hemen hepsini yap. Buradan like atabilirsin. Oradan da abone olabilirsin. Ve şuradan da zil tuşunu açabilirsin. Hadi hadi yap yap yap, yaptın mı? 3, 2, 1 gel. Tamam. Ya yaptıysanız şimdi göstereceğim o sürprizimizi. Arkadaşlar sürprizimiz tada. Tabii çıkar arkadaşlar, sürprizimiz o değil. Daha sürprizim şu. 3 2 1 anla. 3 2 lan. Anam.
Oo, oy, elim gitti ya. Arkadaşlar elim gitti. Elim çok ağrıyor. Alamıyorum tableti. Tableti alamıyorum. Elim çok ağrıyor. Of. Ben niye oraya düştüm? Of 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 of. Çok ağrıyor elim ya. Of, elim çok ağrıyor. Arkadaşlar ne oldu az önce? Şimdi sürprizi gösteriyorum. 3 2 1. Bakın sürprizimi gösteriyorum bakın. Bakın sürprizim bu. Dam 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 dam. Kaka bu değil. Kapatın gözlerinizi. Bakın ben sizin gözlerinizi kapattım. 3 deyince 1, 2, 3 tadam. Bakın yılbaşı ağacımız arkadaşlar. Bu süsleri benle abim süsledik bu süsleri bakın. Bu sarıyla kırmızı bir süsledik arkadaşlar. Bu arada Galatasaray olmuş. Bakın annem de buraya kar spreyiyle birazcık sürdü. Birazcık televizyona gelmiş olabilir. Buraya hiç gelmedi, tamam. Okay, bu arada akşam olunca ne yapacağım biliyor musun arkadaşlar? Gelin bakalım. Yarın ne yapacağım biliyor musun? Bak bakın. Bunu açacağım. Bunu açacağım. Daha sonra da buraya 2024 yazacağım. Arkadaşlar mükemmel be. Ama arkadaşlarım benim arkadaşlarım gelemeyecek. Ya arkadaşlarımın başına gelemeyecek. Neden diye soracak olursunuz. Çünkü mesela Eymen şey gidiyor. Eymen Tuğçe'nin babaannesine gidiyor. Ankara'da halasına gidiyor. Ama biz de tek başımıza kutlayacağız yılbaşını. Akrabamız falan gelip gelmeyecek çünkü kutlayamayacağız onlarla birlikte. Çok üzüldüm. İşte o yüzden Eymen Banka bu videoyu lütfen izleyin. Çünkü bu video son olabilir. Arkadaşlar bu arada bu video arkadaşlar bu arada aslında bir şey unutmuşum. Hani bence 100 video yapınca tane kendime YouTube plaketi yapacağım ya. İşte 100 video 100 video aa, adını unuttum. <laughs> 100 plaket 100 video olunca 100 plaket yapacağım. Daha sonra ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Belki ama bakın belki bu benim son videom olabilir. Bakın iyi dinleyin. Bu benim son videom olabilir. Belki bakın. Belki diyorum. Oluyor demedim. Belki dedim. Hey. Size bir şey daha söyleyeceğim. Burada az önce anlattığım şey kötü haberdi. Ama şimdiki haber ise daha da kötü. Arkadaşlar ben YouTube kanalımı kapatacağım. Evet arkadaşlar, çok üzgünüm. YouTube kanalımı kapatacağım ben. Şimdi YouTube kanalımı kapatacağım dediniz ya, siz de hemen aa diye şaşırabilirsiniz. Çünkü neden siz soracak olursanız neden değil. Çünkü ben çok gereksiz videolar çektiğim için kaçı kendime göstermeyeyim, kaçı oyun, kaçı normal gerçek oyunlardan çektiğim için o yüzden birazcık olmadı yani. Üzgünüm. Ben de biraz kötü düşündüm. O yüzden YouTube kanalımı ben kapatacağım. Ve 8 aboneyle ayrılacağım. Üzgünüm. Bunu yapmak istemiyorum ama yapacağım. Üzgünüm. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şu an siz de üzülmüşsünüzdür. Ben de çok üzüldüm YouTube kanalımı kapatacağım diye. Ama bunu yapmak zorundaydım. O yüzden <clears throat> yapmak zorundaydım. Çünkü gereksiz videolar çektiğim için yaptım. Arkadaşlar size çok önemli bir şey söylemem gerek. Bu çok önemli. Yok bir şey arkadaşlar. Pardon. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Şu an benim moralim çok bozuk. Şu an ben çok kızgınım. Ben kızgın değilim de moralim bozuk şu an benim. Neden diye soracak olursanız çünkü YouTube kanalımı kapatacağım dedim ya. Onda çok kararsızım ya. Kapatırım ya da kapatmam ya.
Bu arada az önce kendime topla birlikte beşlik soktum az önce. Topun da GS'li. Çünkü ben GS'liyim ya. Arkadaşlar üzgünüm. Oh, tamam. Karar verdim artık. Karar verdim. Bakın arkadaşlar. Karar verdim. Bakın. Bakın. Karar verdim. YouTube kanalımı kapatacağım. Karar verdim. Şimdi yine herkes niye de şaşırabilir. Çünkü neyse şu. Az önce zaten anlattığım gibi gereksiz video çektiğim için böyle düzenleyeyim. Çünkü gereksiz videolar çektiğim için bu yüzden kapatacağım. Ve bir de bir şey söyleyeceğim. Sanki YouTuber'lık tam benim gibi değil sanki. Neden diye soracak olursunuz. Çünkü arkadaşlar bakın, ben futbola gidiyorum. Bakın futbolda gittiğim için zaten bir futbol, bir okul. Ama futbol her gün olmuyor. Mesela okul açıldı ya. Pazartesi günü maç yok, antrenman yok. Salı günü oldu. Salı günü oldu. Okula girdik. Sonra çıktık. Hemen koşu antrenmanımız var salı günü. Saat şeyde 4.30'da. Daha sonra çarşamba oldu, okula gittim, eve geldim tekrar. Babam o çarşamba günü babam evde oluyor. Bu arada haberiniz olsun. Ve bir de şey yapacağım. Ne diyor şey? Perşembe günü gittiğim, Perşembe günü okula gidip geldiğimde okuldan çıkıp geldim ve Perşembe günü de antrenman ya da maç yapabiliriz. Çünkü Perşembe günü öyle. Ya antrenman ya da maç yapabiliriz. Ve Cuma günü de okula gidip gelirim, bir şey olmuyor. Ve tabii ki futbol kursları her zaman gibi cumartesi ve pazar günleri var ve cumartesi günü, yani bugün zaten pazar mıydı? Evet. Bugün pazar ya arkadaşlar. Ben bugün bizim full maçımız var arkadaşlar. Full maçımız var. Ve bugün de bugün diyorum, pardon. Yani dün cumartesiydi ya. Ben işte gittim ama maç yapmadık. Antrenman yaptık. Antrenmanda ben çok iyiydim. Hoca bana bile aferin dedi. Ama sürpriz diyeceğim. Hani bugünlerden pazar ya. Ensenizi kapar pazartesi. Pardon, o değil.
Ne söyleyecektim? Hatta işte ben cumartesi günü gittim. Tamam, bugün zaten pazar ya. İşte ben bugün maça falan gitmeyeceğim. Ben biliyor musunuz? Çünkü annemin o kadar işi var ki o kadar yemek yapacak. O yüzden ya bakın ben tek başıma gidemiyorum. Tamam giderim de ama yani pek dikkat edemiyorum. O yüzden ben tek gidemediğim için annem beni götürüyor futbola. O yüzden şey yapacağım arkadaşlar. O yüzden sizinle vakit o zaman akşama kadar yemek yapacak annem ve ben de bekleyeceğim, oturacağım. Ne yapacağım başka? Kay bu arada benim hala mobizenim varsa size oyun videosu çekebilirim bu akşam. Ha. Bu akşam yaparım. Bugün benim mobizenim varsa video çekebilirim, oyun videosu çekebilirim. Benim tabletimde oyunlar var. Ne çekeceğim biliyor musunuz? Roblox Kick Off çekeceğim. Kick Off biliyorsun zaten. Bir tane futbol oyunu. Kick Off, Kick Off tekme demek zaten. Şimdi tamam. Akıllı bu arada şaka yaptım. Şaka yaptım. YouTube kanalımı kapatmayacağım tabii ki. Hem de hepiniz evet yapıyor. Herkes şimdi evet yapıyor yapacak çünkü ben YouTube kanalımı çok seviyorum. YouTuber bana göre bence. O yüzden böyle oha oha arkadaşlar konuşmam bakın yavaş yavaş konuşuyorum. Kaç dakika olmuş biliyor musunuz? 13 dakika o şey, şu an ben konuştum ya yavaş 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 konuştum. Dakika 14, 14. dakika 9. saniyedeyiz şu an. Oha ya. Neyse. Arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Kapat. Ben ne kadar kelime çekiyorum ya. Aa, kapatmamışım. Eyvallah olsun. <laughs> Bye bye.